Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir tığ oyası modeli hazırladım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım bütün videolarda anında haberdar olursunuz. Sizlere hazırladığım modeli ben üç rengi kullandım arkadaşlar. Zeminini fıstık yeşiliyle yaptım. Ve motiflerine de açık mavi ile pembe rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Ve düz yazmaya da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Benim gibi de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise deseninden veya zeminden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanacağım tığım yirmi bir numara ve bugün sizlere hazırladığım, şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız model de bu arkadaşlar. Daha önce sizlere anlattığım, hazırladığım bir modelin zemininden yine motifine farklı bir model uygulayarak sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Şöyle bu modeli uyguladıktan sonra güzel durduğunu gördüm ve sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel durdu. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla gördüğünüz gibi soft renkleri kullandım. Bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz dediğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Bu arada şunu da belirteyim. Modelin şu bölümüne ben bir tane yerleştirdim. Siz iki veya üç yapabilirsiniz veya benim gibi de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle şu bölümünü anlatacağım arkadaşlar. İki motifin arasına yerleştirdiğim bölümü anlatacağım. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz öncelikle. Ve tekli ipin arasından giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra iki kez doluyorum ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve şimdi bir tane zincir çektikten sonra şu uzunlukta bir tane ilmeğimiz var arkadaşlar. İlmeğimizi şu boyutta tutuyoruz. Ve trabzanın hemen dibinden giriş yaptım. İpimi çektim. Bir zincir çektikten sonra ilmeğimi aynı uzunlukta tutarak kapatmıyorum. Yeniden giriş yaptım. Çektim. Bir zincir çektikten sonra yine ilmeğimi aynı uzunlukta tutarak kapatmıyorum arkadaşlar. Şu anda üç tane ilmeğim var.
Ve on bir tane ilmek biriktireceğim. Aynı şekilde giriş yapıp çekip bir zincir çektikten sonra kapatmıyoruz. Ve yedi, sekiz, dokuz, on ve bu on bir oldu. on bir tane ilmeğimin tümünü şimdi kapatıyorum. Kapattıktan sonra şimdi modeli ters çeviriyorum ve dokuz tane zincir çekeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincir çektikten sonra örümceki yaptıktan sonra trabzan yapmıştık arkadaşlar. Araya giriş yapıyorum ve hemen şöyle tepeye sık iğne ile bağlıyorum dokuz tane zinciri. Ve şimdi modeli ön yüze çevirdim. dokuz tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Giriş yaptıktan sonra iki tane zincir çekerek pırpır yapıyorum arkadaşlar. sekiz tane pırpır yapacağım. bir, iki, iki zincir ve sık iğne ile kapatıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve bu sekizinci olacak arkadaşlar. Giriş yaptım ve sık iğne ile bağladıktan sonra şöyle on bir tane ilmeğimizi kapatmıştık. O bölüme tekrardan giriş yapıyorum arkadaşlar şu şekilde ve yine sık iğne ile. Ardından şu uzunlukta yine örümcek yapıyoruz. Yine örümceklerin boyunun tümünün boyunun aynı olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Araya yerleştirdiğimiz bölümü yapmış oldum. Şimdi yeniden örümcek yaparak devam ediyorum. Yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz öncelikle. Ardından iki kez doladım ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve bir zincir, yine ilmeğimi uzatıyorum. İşlem aynı arkadaşlar. Trabzan yanından giriş yaptım. İpimi çektim. Bir zincir çektikten sonra ilmeğimi uzattım aynı boyuta ve kapatmadım. Yine on bir tane ilmek biriktireceğim. İşlem aynı. altı, on ve on bir. Şimdi on bir tane ilmeğimin tümünü kapatıyorum. Kapattıktan sonra modeli ters çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir ve yine aynı şekilde örümceğin yanından hemen giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Modeli ön yüze çevirdim ve bir tane zincir çektikten sonra yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir bir kez doladıktan sonra hemen bir tane zincir çekip bir sık iğne yapmıştık arkadaşlar. O araya giriş yapıyorum ve iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört ve beş zincir bir kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki çektim. dört tane böyle yapacağız arkadaşlar ve ikincisini yapmış oldum. Yeniden dört zincir, pardon beş zincir ve bu beşinci dördüncü arkadaşlar yine beş zincir çektikten sonra bir kez doladım ve ikili trabzan yaptım. Şimdi yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra on bir tane ilmeğimi kapatmıştım arkadaşlar bu bölümü yaptığım zaman. Yine o bölüme giriş yapıyorum kapattığım yere sık iğne ile, ardından yine aynı uzunlukta bir tane örümcek ve tığ batıda ilk iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıp sık iğne ile kapatıyoruz arkadaşlar. Yine aynı uzunlukta bir tane örümcek ve iki kez doladıktan sonra yine sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıp yine dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Şöyle motifi yapacağımız bölümü de yaptım arkadaşlar. Buraya da yine işlem aynı, bunun aynısını yap-, yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çimenini yapmış oldum. Şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Ve şöyle dört tane kutucuk yaptım arkadaşlar ardarda arda. Buraya motifini yapacağız arkadaşlar. Hemen bana göre sağdakine giriş yapıyorum. Sık iğne işlem, işlemiyle ipimi öncelikle yuvaya sabitledim. Yuvaya sabitledikten sonra bir, iki, üç ve dört tane zincir iki kez doluyorum ve yine yuvaya giriş yaptım. iki, iki ve iki çektim. Üçlü trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört ve beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden iki kez doladım. Aynı kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar.
Ve iki, iki, iki çektim. Tekrardan beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden iki kez doladım, giriş yaptım. Yine üçlü trabzan yaptım arkadaşlar ve beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. İlkini yapmış oldum arkadaşlar. Tümüne bu şekilde devam edeceğim. Ara geçişte herhangi bir işlem yapmadan yeniden iki kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çektim. Ardından beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. İşlem aynı arkadaşlar. Her birine üç tane yapıyoruz. Her birine üç, üç tane üçlü trabzan ve beş zincirden oluşan pırpır yapıyoruz. İkincisini de yapmış oldum. Şimdi üçüncüye giriş yapıyorum. Yine aynı işlemle devam ediyorum. Ve üçüncüyü de yapmış oldum. Şimdi dördüncüye giriş yapıyorum arkadaşlar. Bu sonuncu. Yine iki kez doladıktan sonra üçlü trabzan yaptım. Şimdi beş tane zincir, üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra yeniden iki kez doladım ve giriş yaptım. iki, iki ve iki çektim. Şimdi beş zincir, yine trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden iki kez doladım. Aynı şekilde giriş yaptım ve iki, iki, iki çektim. Şimdi beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra son olarak dört tane zincir, yine aynı kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar. Bu arada bunlara kutucuk terimi kullanıyorum. Siz farklı bir şey kullanabilirsiniz. Ve giriş yapıp kapattıktan sonra sık iğne ile şimdi bir ve iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Şöyle göstereyim. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Şu anda bu arada modelimiz ütüsüz. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi tabiri caizse kalıp gibi duracaktır arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu.
Bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben modeli anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih sizlerin. Bugünkü videomuz da bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.